Bak ya yanlış yapıyoruz.
Tamam, high, high tier loot var.
Bak burası çok çok tehlikeli bir mekan. Am
Evet, high tier loot var. Hızlı olan kazanıyor burada.
Evet. Wingman bulan kazanmıyor ama amına koyayım. Özellikle ben sen bulan.
Keşke bilgisayarım kasmasa.
Yukarı çık, yukarı çık. Açığa çık.
Abi o bilgisayara da bir ağlama
Açığa çıksana. Ka
Ege bu, bu bana fütursuzca tarıyor.
Bir.
Şurada şurada. Aa!
Sesi nereden çıkardım lan?
Hadi bakalım.
Ege hadi. Kaldır beni. Hadi hadi.
Wingman'i sikim.
Ege ses var. Ege can ver.
Dur oğlum dur, sikecekler.
Adam var. Allah. Can var mı can?
Var bir tane.
Ha, onu da kendine basıyorsun değil mi?
Hayır, bir tane sana atmalık var. Bir tanesini de kendime basarım.
Versene.
Al. Adam geliyor. Burada biz masum masum can basıyoruz değil mi? Ölmek üzere rushlayalım ona.
Taşıyorum. Ama.
Öldü o.
Oo! Legendary şey var ha. Sik. Oo! Allah bereket versin.
Eyvallah.
Bir yargı dağıtıyorum.
Unbelievable.
Beautiful work, beautiful. This, this is great news. You're the new kill leader.
Kill leader'sın.
Tabi. Her zaman.
Peki bir şey mi bıraksaydın acaba ha? Allah rızası için.
Light ama lazım. Aa, video malzemesi çıktı işte, daha ne?
Gözün doysun.
Değil mi?
Orospu çocuğu gözün doysun.
Light ammo lazım. Heavy ammo da lazım. Mermi yok lan.
Craft edelim.
Craft ediyoruz yirmi tane o da amına koyayım.
Kanka bir daha tarayabilir misin?
Nasıl yani? Ha.
Şeyi.
Yok yok, temiz.
Permanent muhabbeti ne bu arada?
Kalıcı olarak hep e, onu spamlayacaksın bu sezon.
Ne?
Temiz değilmiş.
Scanning the area.
Ege öldüm ben.
Ölmek üzere o. Bombamız olsa...
Var.
At!
Kobe'yi izliyor musun?
İzliyorum, at. Yolla. Oraya nasıl çıkarız peki?
Throw my grenade out. Throw my grenade out.
Hepsi bize kaldı değil mi? Uy, biri çok iyi gitti.
Uf am. Koydum kardeşim. Öldü. Geçmiş. Allah rahmet eylesin.
Öldü mü o?
An asset to this team.
Ama e, shield selim bitti.
Taking a moment to recharge my shields.
Ona da sıkınca hızlanıyor mu? Ne yapıyor? Bu ne hız ya? Yine mor, mor oldu. Tüh.
Şuradan legendary şeyi bari bana sallan.
I bet that care package has some sweet gear for us.
Loot'um yok benim.
Can bende de yok. Zırh bende de yok.
Taking a moment to recharge my shield.
Oraya nasıl çıkacağız biz?
İşte yüz level adamım ama daha çatıya çıkmayı bilmiyorum. E, medkit buldum bir tane, sana atayım.
Kanka.
Medkit yani büyük olandan.
Olur. Atsana.
Al.
Aa, Volki.
Who's got two thumbs and a ball key? This guy. One sec, healing up.
Ee, Volt direkt dibimizde, ben Volt'a gidiyorum.
Let's check out over there.
Tam da ben o adamı lootlamak istiyorum. Mermi lazım.
Kanka o adamı nasıl lootlayacağız ki?
Abi mermi yok. Mermi lazım.
Ne lazım? Hangi şey silah kullanıyorsun?
Light var, heavy var. İkisinde de çok az.
Light atayım biraz. Light attım bir tane bak buraya. Bir set attım.
Light ammo here.
Lan millet nasıl çıkıyor buraya? Yusuf'cum bak bu sahneleri izliyorsan bize buraya, bana buraya çıkmayı öğret. Neyse siktir et ya, bir kişiyi daha öldürürüz herhalde.
Open the vault if anyone wants to come over.
Kanka bir hiçbir şey çıkmadı ya.
New kill leader. Soon to be me.
O altın çanta çok işe yarıyor bu arada. Çok güzel yani. Oraya biz bir gidelim. Ben oraya çıkmanın yolunu bulacağım.
Orada çünkü bayağı taşaklı şeyler var.
E, olmadı mermi craftlarız amına koyayım. Adam var lan.
Nerede?
O da beni gördü ama.
otuz dört yedi benden.
Bam goes the boozle.
Hadi gel üstüne çıkalım.
Oraya rushlayabiliriz.
Üstüne çıkalım şuradan.
How about this way?
Şuradan gel.
Let's go this way.
Sorry, shots fired and reloading.
Abi altmış sekiz yedi. Çok çok düşük, çok düşük. Arkamdan geldi.
I downed a hostile.
Başka var mı? Yok mu bunun arkadaşı?
Ben bir tık yemiş olabilirim.
Using the decoys.
Arkamda Ege. Ege arkamda benim.
Bir dakika mermi alıyorum.
Took out a hostile.
Nice kill. Giving my shield to recharge.
Marking our surroundings.
Nerede?
Şuradaydı.
Let's go here.
Yok oldu kimse. Amına koyayım aşağı düştüm. Ultisinin hızını arttırmışlar ha. Daha hızlı hareket ediyor.
Kimin?
Taking a moment to recharge my shields.
Bloodhound'un.
All Father, give me sight.
Neyse artık oraya gidebiliriz.
Let's explore this way.
Already in the next ring. I smell fit.
Ege geldi.
Opening fire.
Nerede?
Getting shot at.
Aşağı düştüm.
Oğlum aşağı mı atladın?
Evet.
Reloading.
on sekiz yedi.
Check out that replicator coming in.
Yukarı çık tekrar. Kovalama lan onu.
Alacağım onu ya.
Kovalama kovalama.
Frag out.
Kovalayacağım.
Arc star out.
Abi ben çok uzağa gitti bak şurada yetişemeyiz.
Target spotted.
yirmi sekiz de benden yedi ama bir on dört daha vurdum.
Favor Reloading.
Kanka, kanka çok şey oldum.
Çok uzağa gitti gel. Çok uzağa gitti gel.
Sniper'ım var. Görüş alsam direkt vuracağım.
Hayır safe değil bir de orası.
Ben bir tane güzel bir şey reloadluyorum. Reloadluyorum. Ege.
Ne yaptın?
Kanka bunu yaptım. İşine yarıyor mu?
Yok. Senin de işine yaramıyor. Niye yaptın ki bunu?
<laughs> Bilmiyorum, hoşuma gitti yaptım kanka ya.
Allah'ım kimlerle oynuyoruz ya.
Şurada adam var.
Let's check out over there.
E, Sentinel'le vurayım ne? Diyeceğim de safe'e gitmiş.
Battling the enemy.
Neden?
yüz filan vurdum ben onlara.
Reloading.
Nerede? Spotlar mısın tekrar?
Target over there. Marking our surroundings. Enemy spotted. I'm taking fire.
Benim mermim niye gitmiyor?
İşte şimdi öldük.
Taking a moment to recharge my shields.
Niye?
Çünkü hiç zırhımız yok.
All right, shots fired and they're hitting me.
Ha. Benim var. Adam var Ege.
Got one spotted.
Allah kanka. Ortalık çok kötü olacak biliyor musun?
Bless me with sight.
Daha kötü pozisyona geldim.
seksen falan vurdum ona ben.
Oha. Ben Phoenix basıyorum.
Myself up.
Biri düşmek üzere.
One minute until close. Rings nearby.
I am taking fire. Our champion has fallen.
Ege onlar eritiyor.
Reloading.
Dur be. Dur.
I need shields.
Rings close. forty-five seconds.
Onları araçlayalım mı?
kırk yediye de.
Trust in the All-Father.
Dur otuz yediye de eritiyorum.
Ben bir soldan soldan araştırıyorum ben.
Sen rushlıyor musun? otuz dört vurdum.
Tamam, eritmeye devam et. Baskı yap.
Ee, şey büyük ihtimal zırh basıyorlar.
Reloading.
Reload'dayım.
Sending out another me. Damn it, he's good looking.
yirmi altı.
Ah, bir bombam olsaydı.
Kaçıyorlar, kaçıyorlar, kaçıyorlar. Ee, biri şuraya girdi.
Çok kötü sprey attım bu arada.
Biri sende. Geliyorum.
Biri düştü. Ama zırhım yok.
Ege geliyorum.
Abi düştüm.
I have fallen.
Check it out. Care package coming in.
Lan artık ya.
Ronaldo canı var lütfen. Ya. <laughs> Şarjörü değiştirip gidecektim işte.
Ege bu arada adamın yirmi altı canı falan vardı ha.
Evet evet, çok az canı vardı. Başaramadık abi.